Hemen olmuş mu diye Facebook adresime gidip bakayım. Yine aynı şey çıktı. Arkadaşlar şu anda bir sorun var sanırım. Facebook'ta göremiyorum. Tekrar deniyorum. Evet, paylaştığım şey gelmemiş. Tekrar geleceğim buraya. Zaman kaybetmek istemiyorum. Facebook'ta ne kadar zaman geçiriyorsunuz arkadaşlar?
Biraz.
Hocam ben bilgisayar zamanını ilk açtığımda hemen Facebook açıyorum.
Demin kullanım izlemiyorum hocam.
Sonra
15 dakika. Gerçekten 15 dakikadan fazla durmuyor musunuz evde?
Evet, 15 dakika.
Başka mı hala sen?
Ben de öyle.
Ne iş yapıyorsun?
Güzel paylaşımlar oldu.
Peki arkadaşlar, çantanız, okuldan geldiniz, çantanızı attınız, bilgisayarın başına oturdunuz. Önce neyi açarsınız? Facebook'u mu açarsınız, bir sanal gazeteyi mi açarsınız?
Dolaşıyorum. Önce bilgisayar açıyorum. <laughs> Önce bilgisayar aç.
İlk önce Facebook'u açıyorsanız, hani sanal gazeteye girmek bize zor gelir değil mi? Onu açacağım da bakacağım da. Onun yerine Facebook'ta oradaki çıkan haberleri, yeni haberleri Facebook'ta görsem güzel olmaz mı?
Çok güzel olur.
Harika olur değil mi? Düşünsenize Facebook'ta oyun oynuyorsunuz. Farmville oynuyorum ben. Duvarıma döndüm. Bir baktım yeni bir haber. Teknolojiyle ilgili yeni bir haber. Güzel değil mi bu? Eğer biraz da meraklıysan bu işe.
Evet.
Peki hocam demin paylaştınız kendiniz. Her seferinde paylaşmamız mı gerekiyor haberleri?
Ona gelmeye çalışıyorum İrem. Onu anlatacağım.
Herhalde böyle yapınca gerekmeyecek zaten görecek.
Hı.
Şimdi arkadaşlar ben sizin için hafta sonu çok çalıştım dedim ya. Araştırdım, bütün gazetelere baktım. Hürriyet'ten Milliyet'e, Zamana kadar bütün gazetelere baktım. Teknoloji olarak ayrı bir sayfa oluşturan tek gazete Hürriyet maalesef. Keşke diğer gazeteler de oluştursa.
Teknoloji alanında.
Teknoloji alanında. Normalde bir gazetenin adını yazdığınızda Facebook'ta o gazeteyi bulabiliyorsunuz. Şu an teknoloji haberleri. Şöyle Milliyet yazalım. Örneğin Milliyet yazdığımda Milliyet'in sayfasını görüyorum. Bakın hemen beğen diyor. Ama ben Milliyet'teki her yayın,
Haber.
her haberi, her gösterilen haberi görmek istemiyorum. Sadece belli bir alan için haber görmek istiyorum. O zaman işte Hürriyet Teknoloji'ye giriyorum. Şimdi arkadaşlar herkesin bilgisayarın başına dönmesini istiyorum. Hadi hadi hadi. Şimdi size tanıtacağım yorumlarla Facebook sayfanızı açıyorsunuz.
Hocam benim sandalye sandalye dönemiyor. Sabit. Benim sandalye dönmüyor.
Arkadaşlar sessiz. Tamam, sen bir arkadaşın yanına geç Emre, o girsin.
Benim Facebook'um var, ben de gireyim mi?
Gir arkadaşım, bir bilgisayarın başına geç. Al bakalım.
Ben de kayıt olmadım ya.
Almayan.
Urfa'dan bakıyorum.
Ha.
Orada dur.
Orada boş yer var. Geçmek istiyorsan.
Hocam
Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Arkadaşlar ne diyor? Bakın sırayla adımları takip edelim. Önce Facebook adresinizi açmanızı istiyorum. Açtınız mı?
Evet.
Açmayan var mı?
Evet hocam.
Tamam. Açmayan kim kalmıştı? Tamam. Şimdi açtıktan sonra Hürriyet Teknoloji yazmanızı istiyorum. Yazdınız mı arkadaşlar? Muharrem yazdı mı? Yazdı mı arkadaşım? Arkadaşım sen yazdın mı? Hürriyet Teknoloji'yi gördün mü? Tamam abi. Günahını alma. Tamam. Şimdi beğen butonuna bastınız mı?
Evet.
Evet, beğendikten bu sayfayı beğenmiş oluyorsunuz artık. Aşağıya geliyorum. Bakın haberleri görebiliyorum. Örneğin bir haberi okuyalım. Neymiş? iPhone sonunda flash desteği geliyor. Bakın bunu ben dört dört gözle bekliyordum. Böyle bir telefonum var benim. Çok beğendim ben bu haberi. Hemen beğen butonuna basıp beğeniyorum. Böyle beğenebilirim.
Hocam ben beğenmiştim zaten.
Evet, sen beğenmişsin arkadaşım. Şimdi sizin de böyle beğendiğiniz haberleri paylaşmanızı ve birbirinize yorum yapmanızı istiyorum.
Hocam herhangi bir haberi beğenebilir miyim?
Herhangi Hürriyet Teknoloji sayfasındaki herhangi bir haberi beğenebilirsin. Arkadaşlar paylaştınız mı? Kim haber paylaştı?
Beğenememişler hocam.
Bakayım. Hangi haberi paylaştı? Tamam. Evet, Yusuf Bilgin paylaşmış. Tamam. Bunun altına yorum yapmalıyız istesen. Yorum yapalım. Tamam. Ne yazabiliriz? Yaptınız mı? Yapmayan var mı arkadaşlar? Yapamayan?
Yapıyoruz hocam. Yorum da yazalım mı hocam?
Yazın.
Şimdi oraya yazdık mı hocam?
Şimdi duvarınıza bastığınızda görebilirsiniz.
Yok, sizin duvarınızda.
Kendi duvarınızda görebilirsiniz.
Ama paylaştım.
Tamam. Şimdi kendi duvarınızda görebilirsiniz.
Mesela ben tarihi paylaştım oldum arkadaşım.
Evet. Şimdi onun altına yorum Yapabilirsin.
Devam
Tamam. Şimdi arkadaşlar, örneğin ben de bir haber paylaşıyorum. Bu haberi çok beğendim, paylaşıyorum. Çok güzelmiş yazıyorum. Paylaş butonuna basıyorum. Ondan sonra ana sayfaya geliyorum.
İzin vermiyor.
Bakın haber gelmiş. Şimdi bu haberin altına yorum yapmanızı istiyorum. Yapabilir misiniz? Örneğin siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pahalıymış falan diye düşünüyorum.
Peki bu habere tıklayıp tamamını okuyabilir miyim?
Okuyabilirim.
Tamam, tıklayalım bakalım. Bakın nereye gitti? Hürriyet'in teknoloji sayfasına gitti. Hürriyet'in teknoloji sayfasına geldik.
Direkt olarak şey
Arkadaşlar, tamam, uygulama saatimiz bitti. Şimdi, bugün neler öğrendik?
Çok güzel bir şey öğrendik öğretmenim. Biz Facebook zaten kullanıyorduk da ben bilmiyordum. Çok iyi oldu öğrendim.
Bu saatten sonra Facebook'u daha aktif kullanacak mısınız?
Yani Facebook'u zaten çok kullanıyordum da bu özelliği kullanacağım.
Peki yararlı olduğunu düşünüyorsunuz?
Bence çok yararlı.
Peki Nurdan sen beğendin mi bu dersi?
Beğendim.
Sanal gazetecilik nedir? Bu kavramı öğrenebildin mi?
Yani
Sence nedir?
İnternette yapılan gazeteciliğe deniyor sanırım.
gazetenin internete aktarılması gibi.
Evet. Başka böyle bu ders yararlı oldu, bu ders kötü oldu ya da bu ders değişik oldu diyen var mı arkadaşlar? Serkan sen nasıl buldun?
Hocam bu ders
Normal gazete gibi olmuyor ama. Yani mesela yolda otobüste giderken okuyamayacaksın.
Nasıl? Ama şöyle, şimdi iPhone'un varsa artık okuyacaksın.
iPhone'un varsa okuyacaksın. iPad'in varsa iPhone'un. Bu derste şeyi öğrendik öğretmenim.
6. sınıf öğrencisiyim ben, nasıl okuyacağım ya iPhone'da?
Babamız annemize baskı yapıp iPhone alalım, iPad falan alalım.
Telefon
Öyle bir şey varmış şimdi artık.
Fatih kampanyası.
Evet. Arkadaşlar bahsetmek istediğim iki şey var dersin bitiminde. Herkesin sanal gazetecilik konusunda az biraz bir şeyler öğrendiğini düşünüyorum. Arkadaşlar bilgisayarların ekranlarını kapatalım. Dersimiz bitiyor. 5 dakika sonra dersi bitiriyorum.
Ne dedi Mustafa Bey?
Hocam yazmış bunu.
Şimdi biz Facebook'u nasıl olsa kullanıyoruz. Facebook bizim için vazgeçilmez. Her gün 15 dakika olsa da buna zaman ayırıyoruz. Madem kullanıyoruz, bunu yararlı yapmak bizim elimizde. Diğer derslerimizde yardımcı olabilir Facebook bize. Teknoloji haberlerini takip edebiliriz, tarih haberlerini takip edebiliriz, bilim haberlerini takip edebiliriz.
O bölümleri de mi var öğretmenim bu gazetenin?
O bölümleri de var. NTV'nin o bölümleri var arkadaşlar. Bakın NTV Tarih, NTV Bilim, NTV Spor.
Teknoloji yok maalesef bunda.
Çocuk var mı öğretmenim?
Çocuk da yok maalesef.
Mesela çocuk bilim, çocuk tarih falan.
Çok şey yapmamışlar Facebook'ta, açmamışlar. Daha çok belli bir yaşın üstüne göre
Efendim?
NTV Bilim'e girdiğinizde mesela beğen butonuna bastığınızda buradaki haberler, her yeni konulan haber sizin duvarınızda görülür. Böylece hani oturduğunuz yerden bir şeyler öğrenmiş oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Düşünsenize her an yeni bir şeyler öğreniyorsunuz. Ben bundan çok mutlu oluyorum. Sizi bilemem ama umarım bu derste de bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Umarım dersten sonra uygularsınız bunu. Diğer dersler için de geçerli.
Hocam NASA'da kokain bulunduğunun bilim yönü neresinde?
NASA ile ilişkili olduğu için söylemiştir arkadaşım. Hemen haberin bulunduğu sayfaya gidelim.
Hocamız bilmiyor. Hocam.
Arkadaşım niye geç geldin?
Başka çok önemli bir işim vardı.
Ama arkadaşım ders saati derste de zamanında gelinir.
Biliyorum.
Bayağı bir zaman geçti. Aradan sonra alırım ben seni. Olur mu? Bakın arkadaşınızın merak ettiği haberi açtım. Kennedy Uzay Merkezi'nin ofisinde kokain bulunmuş. NASA olduğu için bu haberi tek bilim sayfasına koymuşlardır. Onun dışında bizle çok bir alakası yok. Böyle arada şeyler olabiliyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşürüz.
Öğretmenim.
Yok arkadaşlar, sizde kalsın. Lazım olursa bakarsınız.
Evde belki tekrar yaparız.
Evde belki tekrar yaparsınız. Başka şeyler var mı bakarsınız. Ben belki bulamamış olabilirim. Ben Hürriyet Teknoloji'yi buldum, NTV'yi buldum. Milliyet Blog var. Bunun dışında şeyler bulan olursa bana da haber versin. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Ödevimiz yok mu öğretmenim?
Ödevimiz yok. Bu hafta dediğim gibi size sıkmamak istedim. Aralarınızı. O yüzden.
Baştan.